Arkadaşlar size M19'u tanıtmaya gerek yok zaten. Piyasanın en iyisi. Bugün yeni bir üyemizi göstereceğim size. M19 dekor. Kare, bu da yuvarlak. Şimdi size bu makine nasıl çalışır onu takdim edeyim. LED'lerimiz, ışıklarımız zaten mevcuttur. Takalama sistemimiz mevcuttur. Başlığımız kutulama hem de kilitli poşet yapmaktadır. Ve ayrıyetten poşet isterseniz poşetleme başlığı da bulunmaktadır. Start butonumuz burada. Basıyorsunuz gördüğünüz gibi. Olur da hani sigaraları yamuk koydunuz ya da başka bir şey oldu. Bir sıkışma anı oldu. Bakın burada reset tuşumuz var. Geri gelmektedir. Şimdi size nasıl paketleme yapıldığını göstereyim. Gördüğünüz gibi kutumuzu yapar. Hemen kilitli poşete bakalım. Tabii biz bunu iyi poşetliyorlar ama. Kilitli poşetimiz gördüğünüz gibi. Hemen normal poşetlemeye geçelim. Gördüğünüz gibi hepsini yapmaktadır. Bununla onun arasında ne fark vardır? Onda detay biraz daha fazladır. Hani telefonludur, poşetlidir, ses sistemidir. Çalışma sistemi biraz daha profesyoneldir. Karedir, oldukça şeydir. Bunu da niye yaptık? Kibar, yuvarlak, güzel, hoş. Gördüğünüz gibi M19 markamız burada. Kompakt bir makine oldu. Gayet hoş oldu. Aynı zamanda pedalı mevcuttur. Gördüğünüz gibi. Olur da bir sıkışma yaptı. Sigaralarınız dik geldi. Hemen anında müdahale edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Burada tabi çekmecemiz falan mevcuttur. Makina gördüğünüz gibi sesimden daha düşük sestedir. Her türlü ev ortamında çalışabilirsiniz. Takalama sistemi her şey olduğu gibi mevcuttur. Yedeklerimiz fazlasıyla mevcuttur. Ona göre biraz daha uygundur ama aynısıdır. Değişen bir şey yoktur. Bu herkesin gözüne hitap etmiş bir şey olacak. Kırmızı isterseniz, profesyonel isterseniz M19 piyasanın en iyisi. M19'un dekor modelini isterseniz biraz daha değişik oldu. Göze hani biraz daha hoş gözüküyor. Bu da sizin tercihiniz. Biraz bir paketleme yapalım bakalım isterseniz. Bir hatası, bir kusuru olduğunu görürsünüz. 7 6 7 hiç şaşmaz. Sesi makineden daha yüksek. M19'un yeni ailesine Gururla size sunuyoruz. Bundan sonrakinde artık sigara dolum makineleri, tütün dolum makinelerine başlayacağız.
Yoğun istek üzerine.
Aynen, çok istediler. Bayağı bir yoğun istek. Bu ne olacak? 25 karton sessiz, ev ortamında çalışılabilir. 25 karton M19 Nötron, 50 karton M19 Spektron ve bu da saatte 2 box'la 100 karton olarak Galaxy olarak 3 modelimiz piyasaya girecektir. Girince bizi takip edin. Zaten göreceksiniz. <coughs> Bütün modellerimizi göreceksiniz. M19 Nötron, M19 Spektron, M19 Galaxy olmak üzere dolum makinelerimiz yakında karşınızda bulunacak. Yapmayalım yapmayalım dedik ama bize sonunda yoğun istek üzerine yaptırıyorlar, yapacak bir şey yok. Yapmamız çok mu uzun sürer? Bizim her şeyimiz kendimiz olduğu için çok sürmeyecek, yakında sizlerleyiz.